Şarjımız %100 dolu şu anda. Şuradan gözüküyor. Ve Denizli'ye yola çıkıyoruz. Bakalım bir şarjla gidip gelebileceğiz mi? Tabii ki gidip gelemeyeceğiz. 240 kilometre gidiş. Özellikle şu Korkuteli yokuşunda bayağı bir şarj yiyeceğiz. O yüzden yani gidip gelemeyiz. Yüzde 3-5 kilowatt Denizli'den Supercharger'dan alırız muhtemelen. Navigasyona yazdım. Gideceğim yere %33 ile varırmışım. Gideceğim yerde de Denizli Supercharger var. Orada AVM'de yani çok yakın.
300 metre içinde Kızılırmak Caddesi üzerinde devam etmek.
Orada bir şarj edeceğiz. Acıpayam'ı biraz geçtik. Şu an şarjımız %28. 35 kilometremiz kalmış. %24 de oraya varırsın diyor. Çok fazla rampa çıkıyormuşuz. Girişte dediğim gidip gelebilir miyiz? <laughs> Zor gideceğiz o derece. Şimdilik böyle devam ediyoruz bakalım. Denizli'deki Supercharger'a geldik. Aleti bağladık. Şu an 129 hızı. Şöyle göstereyim. %18'de gelmiştik. Devam. Şarjımız şu anda %97 oldu. Şöyle şu görüntü çok iyi. Ne diyor? Yoğun kullanım süperşarj istasyonu ayarlayın demiş. DC'den uzun zamandır %100 yapmadığım için bilerek burada %100 yaptım. Tabii ki şu an 4 tane boş var. Şöyle göstereyim Denizli. Şöyle yan yana koymuşlar. Birini arkaya doğru, birini öne doğru koyuyorsun aracın. Yoksa diğer türlü bu tarafa da arka arka koyduğunda yetişmiyor. Az önce bir arkadaş geldi. Ben buraya yanlış şu bundan aldım. Yanlış aldığımı düşündüm. Sonra çıkardım ama bu da yetişmiyor buradakine. Bu da buraya yetişmiyor. 2C'de yetişmiyor yani. Bu şekilde. Ama evden 3.45'e doldurunca şu an çok pahalı. <laughs> Çok pahalı geldi yani. Şu an mesela 450 lira falan oldu galiba. Toplam 500 liraya doldurmak. Yani evde geçen ay 1111 kilometreye 680 liraya doldurunca yani şu an kendimi kazıklanmış gibi hissediyorum.
Bu şekilde. Şimdi işimiz bitti. Bir iki akraba ziyareti. Ondan sonra dönüş yolculuğuna devam. Şimdi eve geldik. %20 şarjla. Şarja bağladım arabayı. Saat 12'de şarj başlayacak. Şuradan. En son 441.96 almışım. Demek ki kilowatt 9.40'mış. Yani şöyle hesaplayalım. 441 bir de 51 var. Ondan öncesi bir diğer arkadaşa yol vermek için bir şarj yapmıştım. O da 51 küsürdü yani 500 lira. 500 liraya %100 şarjla Antalya'dan çıktık. Denizli'ye gittik. Denizli Supercharger'da fullledik. Ve geri döndük. Supercharger'a 500 lira ödedik. Şu an geldik yine şarj ediyoruz. Yani 242 500 kilometre mi yapar? 540 500 kilometre falan yaptık geldik kısaca. 500 kilometre 500 lira. Çok. Kilometrede 1 lira.